Arkadaşlar, bugün sizlere bir şey diyeceğim. Hemen YouTube'a girelim. Arkadaşlar, Carrefour TV yazın. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Buna abone olun çünkü tilki kedi çekilişi yapıyor. Böyle. Yani böyle videolarını izlerseniz bulursunuz. Bakın, bir tane de sırlar ayıcığı çekilişi yapmıştı. Ben kazandım. Ben çıkmıştım. Son şanslı bana nasıl çıktı? Yani arkadaşlar, katılın, belki size çıkabilir. Yani ama bu 200 abonede, 300 abonede galiba olacakmış. O yüzden abone olmanız lazım. Tabi bana da abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bunu söylemek için yapmıştım. Oh, kızın projesi var. Oha, uzay. Bakalım.
Y para su mujeres le tengo
Ay neyse. Evet Deren. Ay <laughs> Deren diyorum. Ay böyle arkadaşlar. Carrefour TV yazsanız o çıkıyor zaten. Bakın ben hep araştırdığım için çıkıyor. Böyle bu. Tamam, görüşürüz.